istiyoruz. Bu arada telefonla bir e, hanım izleyicimiz e, bu felakette, Japonya'daki olayda, deprem felaketi ve tsunami'de hayatını kaybedenlerle ilgili dua edebilir miyiz diye sormuş.
Evet, o e, tasnife tabidir. Yekten ederiz, edemeyiz diyemeyiz. Dua şöyle deriz. E, bu olayda e, Müslüman olarak ölenlere Ya Rabbi rahmet eyle, kabirlerini nur eyle, işte affeyle, mağfiret eyle ederiz. Müslüman olarak ölmemişler hakkında dua edemeyiz. Genel olarak da edemeyiz. Çünkü genel olarak da belli ki bölge olarak Hristiyanlık bölgesi. Şimdi Pakistan olsa yani evet yani veyahut da evet.
Hristiyan değil, onlar Şintoist zannediyorum. Güneşe tapanlar veya farklı bir dini akideleri var.
Yani müşrik, müşrik.
Evet.
İslam'ın tasnifinde ehli kitap olmayınca müşrik olur. Hal böyle olunca mesela bir Pakistan gibi bir Hindistan gibi bir Afganistan, yani Hindistan da gerçi çoğu karışık da hani Türkiye gibi diyelim şimdi. Türkiye'de genel manada Allah afetleri uzak etsin vatanımızdan. Ama Türkiye'de gibi durum olsa bir vilayette, bir şurada, bir burada hepsine dua, istiğfar ederiz. Çünkü genel manada belli ki halkımız Müslümandır. E, bu gibi e, ekseriyetle müşrik oldukları sabit olduğu için buradaki duamız Müslüman olarak ölenlere rahmet eyle diye istiğfar ederiz, dua ederiz. Geri kalanlarına başka bir dua edemez miyiz? Edemeyiz. Şimdi toprağı bol olsun. Nereden çıktı böyle bir şey yani? Toprağı bol olsun. Ne demek? Onu da düşündüm düşündüm. Geçen bana birisi sordu. Hoca bunlar ne demek istiyor dedi. Ben de dedim ki herhalde şunu demek istiyor. Ben e, taş maş gelir de daha cesedi rahatsız olur herhalde. Toprak olunca belki rahat uyur. Onu demek istiyor. Çünkü ben bir kere bir cenazeye gömmeye gittim. Baktım yeni açmışlar hafriyat mafriyat, bir de bir yerleri yıkmış kırmışlar. Toprak yok. Taşların içine gömdük adamı mecburen yani. Yeri de yok başka. Biraz da şeye önemli bir mevkiye yakın bir yerdi. Oraya gömülmek istedi. Ama toprak yoktu hakikaten. Bayağı bir taş parçaların içine gömdük. O zaman anladım, o toprağı bol olsun lafının da bir şeyi var. Ama ve lakin İslam'da böyle bir toprağı bol olsun diye bir dua şekli de yok.
E zaten genellikle pek Müslümanlar için söylenmez bu.
Zaten Müslüman için söylememek için, Müslüman olmadığı için öyle söyleniyor.
Evet.
Şimdi gerçi ayarsızlar Müslümana da söylemeye başladılar. Fakat e, böyle bir dualar yok. İslam'da da yok. Müslüman olmayarak İslam dışında ölenlere dua yok. Dua yok ama efendim bunu ayetle ispat edelim. Ee, İbrahim Aleyhisselam babası için af istedi. Allah Teala ne buyurdu? İstiğfar edemezsin. Efendim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem amcası için istiğfar edecekti. Hatta Ebu Talib için ya amile estağfiranne leke ma lem unhe anhu. Yasaklanmadığım sürece senin affını isteyeceğim. O zaman yasak gelmemişti.
O kadar seviyordu onu çünkü onu himaye etmişti. Ne zaman ayet geldi? مَا كَانَ لِلنَّبِيِّ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَنْ يَسْتَغْفِرُوا لِلْمُشْرِكِينَ وَلَوْ كَانُوا اُولِي قُرْبَى. En yakın akrabaları da olsa, peygamber de olsa hiçbir müminin e, müşrik yakınları için öldükten sonra af istemeleri, dua etmeleri olacak şey değildir. Şimdi bu ayetlerle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dahi en yakınlarına kendine yardım edenler için dua etmekten yasaklanmıştır. Bundan dolayı istiğfar edemeyiz. E, aflarını isteyemeyiz, dua o noktada edemeyiz. Ama e, bu ölenler hakkındadır. E, öldükten sonrası bizden çıkmıştır. Müslüman olarak ölenlere deriz. Burada ama baş sağlığına gidilir. Ailelerinden tanışılanlar olursa bunları söylüyoruz devamlı. Komşuluk hakkı olursa e, yemek götürülür, taziyeler olur ama e, onların şirk merasimlerine, ayinlerine, kilise ayinlerine, şirk merasimine, cenazeye gibi katılınmaz. Mezarlıklarına gidilinmez. Çünkü orada dini merasim devreye girer, şirk e, lafları ortaya çıkar. Allah'a ortak koşulma noktasında öyle bir e, şey, e, efendim yardımseverlik, hoşgörü İslam'da yoktur. O noktada yoktur. Ama şimdi tsunami cenazelerinin e, dini takımına gidilmez.
Yani cenazelerine de mi gidilmiyor?
Ancak evlerine, başsağlığına, taziyesine, yemek götürmek, ya, ikramda bulunmak, acı gününüz, belki iştahınız yoktur, bir şeyler götür, bunlar var. Bunlara müsaade var. Çünkü cenazeler her millet için böyledir, her din mensubu için cenaze dini merasimdir. Mutlaka hepsi kendi ateist de olsa kendine göre bir şey vardır, orada uygulamaları vardır. Efendim, kendi tapınağına göre e, sığınması vardır vesaire. Dolayısıyla biz buna ortak olamayız. Ama tsunami'de ölmüşler, kalanlar olmuş. Bunlara yardım edilebilir mi? Yardım edilir. Bunlara efendim çünkü mağdur, mazlum durumda, kafir de olsa, facir de olsa, Yahudi olsun, Hristiyan olsun, efendim sele kapıldı, yele kapıldı, zelzele oldu, afet oldu. Müslümanlar bunlara genel manada yardım edebilirler. Çünkü onlar hayatta olan diri insanlara efendim yardım göndermiş olurlar. Yardıma müsaade var. Öldükten sonrasında devre kapanıyor. Bizimle ilgili bir yapacak fayda, iyilik yok. Şimdi mesela gidip Fatiha oku. Adam biri geçen dedi bir maşatlığa girdim dedi ok meydanında. Ondan sonra dedi gezdim gezdim gezdim. Bir de içimden geldi bir de Fatiha okuyayım dedim. Ya tamam da içinden gelmekle olmaz. Bu Kur'an'ın ayetleridir. Bu Müslüman olma şartıyla bu şartla ölenlere okunur. E, bu, bunlara riayet lazım. Ama şu anda yaşıyor olan e, kafirlere dua edilir mi? Edilir. Ne duası edilir? İman ve hidayet duası edilir. Vallahi ben dua ederim, ediyorum. Allah bütün Yahudilere, Hristiyanlara, Budistlere, her hangi batıl dine mensup ise hepsine Allah hidayet nasip etsin, iman nasip etsin, İslam'a girmek nasip etsin, cehennemde yanmaktan kurtarsın. Bak, cehennemde yanmaktan kurtarsın. Bu Müslüman olmalarını istemem anlamındadır. Ve bu dua caizdir.
Hayatta olandan ümit kesilmemiştir. Onun da kurtuluşunu isteriz. Ama öldükten sonra İslam üzere ölenler diye genelleriz. Onu da bilemeyebiliriz. Belki İslam üzere öldü. Son nefesinde yani onu da bile herkes hakkında konuşamayız. Ondan dolayı onu da genel bırakırız. İslam üzere ölenlere ya Rabbi hidayet nasip et deriz. Burada kalırız.
Peki yardım?
İlerisinde hiçbir şey konuşmayız.
Yardım konusu, yardım yapılır mı?
Yardım yapılır. Caiz dedim demin. Yardım her türlü yapılır. Zaten yardım diriye yapılıyor.
Tabii ki.
Yani kalanların hastalıkları, ilaçları, çadırdır, işte efendim yemek içmektir. Bunların hepsi yapılır. Burada din gözetilmez yani.